Ben kimliğimi alabilir miyim? Gülşah Tavşan. Gülşah kimlik.
Üç tane mi?
Bir tane daha kaldı. Anne elim gitti anne.
39.
Bir tane daha oldu. Pardon, pardon.
İşimiz hazır. Gelecek şey. Tamam hocam. Ben
İşimiz hazır. Gelecek.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Cemil Tugay'ın talimatıyla sömestr döneminde karne hediyesi olarak çocuklarımıza ücretsiz hafta içi her gün saat 1 ile 4 arasında buz pistimizi açtık. Yoğun bir eğitim döneminin ardından çocuklarımızın ara tatilde hem daha keyifli hem de daha aktif bir tatil geçirmesini amaçlayan bu hediye aynı zamanda çocuklarımızın mutluluğuna ortak olmayı da hedefliyor. Vatandaşımızın bu sene tesisimize yoğun bir talebi var. Bu bizi mutlu ediyor. Vatandaşımızın hem spora hem de eğlenceye ilgisi artmış durumda. Tesisimizde de bu ilgiyi karşılamak için çalışmalarımız devam ediyor. Ekstradan gelen vatandaşlarımızın taleplerini karşılamak için paten sayımızı arttırdık, personel sayımızı arttırdık. Umarım İzmir halkına daha yararlı işler yapmaya devam edeceğiz. Halk seanslarının yanı sıra özel derslerimiz ve kurslarımız da vardır. Hafta içi her gün saat 1 ile 4 arasında özel ders alabilirler. 2 aylık özel kurslarımız da Şubat ayında tekrardan açılacaktır. Tüm vatandaşlarımızı tesisimize bekliyoruz. Sporcu ve sporu desteklemeye de devam edeceğiz bu süreçte.
Kayıyorum. Çok eğlenceli.
Burada kaymak, yani herkese öneriyorum. Çok güzel. Seansları bedava veriyorlar. Bence çok güzel.
Bu Şubat tatili olduğundan daha da fazla yoğun. İlk defa bu kadar yoğunlukta görüyorum. İzmir'i seviyoruz. İzmir'in bu tür imkanlarını da çok seviyoruz. Ailem İzmir'de yaşıyor. Ben de İzmir'de doğdum, büyüdüm. O yüzden kızımın da İzmir'deki belediyenin imkanlarından yararlanmasını ve buradaki bütün aktivitelerden yararlanmasını çok değerli buluyorum. Her geldiğimizde geliyoruz muhakkak. Zonguldak'ta yaşıyoruz. Kızım aynı zamanda artistik jimnastik yapıyor. Buz pateni yapmasını da çok isterdik.
O yüzden buraya geldiğimizde sadece hobi olarak kullanıyoruz. Ama hani tüm Türkiye'de yaygınlaşmasını, bu spor dalının tüm ülkemizde yaygınlaşmasını çok isterdim.
Çok iyi hissediyorum. Mutlu hissediyorum.
Çocuklar da buranın varlığından haberdardı. Gelmek de istiyorlardı. Kaymayı da seviyorlar ama en yakınımızda işte İzmir var, burası var. Tabii belediyenin bu hizmeti tabii çocuklar için ve tabii gençler için mükemmel yani. Etkili yani insanların en azından buraya gelmesi gerçekten önemli. Dediğiniz gibi bu tesislerin benzerleri biraz daha olması gerekiyor. Çünkü çocuklar, gençler belki de paten sporuna gönül verecekler. Belki de iyi sporcularımız yetişecek bu anlamda.
Malum tatil, çocuklarımızı da getirmek istedik. İzmir Büyükşehir'in fırsatlarından yararlanmak istedik. Oldukça güzel bir ortam var. Gerçekten toplum olarak bizim de şu zor dönemlerde bu şekilde bütçemize de uygun hem eğlenceli zaman geçirecek yerlerin olması bizim için çok önemliydi. Teşekkür ediyoruz belediye başkanına, bu hizmetinden dolayı çok memnun kaldık.
Samsun'dan geliyoruz. Böyle etkinliklerin keşke bütün illerde olmasını, olsaydı da bütün herkes faydalanabilseydi. Büyükşehir olarak yani gerçekten böyle bir şey yaptıkları için çok teşekkür ederiz. Biz şanslı azınlıktayız, buradayız, duyduk, geldik, eğlendik, şimdi de gidiyoruz. Her şeyden çok memnundum. Çocuklarım da öyle, dediğim gibi bizim ikinci yılımız, 2 senedir geliyoruz. Arada da düzenli geliyoruz. Gayet memnunuz, hiçbir sıkıntı yok. Teşekkür ederiz herkese.